Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sevgili Evren Göz ve Fatih Doğan. Fenerbahçe evinde Hatayspor'u ağırlayacak. Önemli bir mücadele gerçekten de.
Evet.
Çünkü dün de konuşmuştuk. 3 tane yenilmeyen takım var. Hatayspor, Galatasaray, Fenerbahçe.
Hı hı. Serdar Aziz'in de galiba bir sakatlığı var. Onunla ilgili de arkadaşlarımız bakar. MR'ı çekilecekmiş sanırım. Öyle bir durum şimdi yeni gördüm.
Hı hı.
Tabii Fenerbahçe için milli araya giderken gerçekten çok tempolu, çok formda ve arka arkaya rakibine de çok aman vermeden, rakibine çok fırsat vermeden, rakip değişse de oyunu değişmeyen bir Fenerbahçe vardı. Hatayspor maçı milli maç arasından sonra olmasından dolayı bence biraz etkileyecek tabii ki takım açısından da. Geçmiş performanslarını biraz ötede bırakacak bir mücadele. Ama Hatay çok koşan, Volkan Hoca ile özellikle hem maalesef ki yaşadığımız deprem felaketinden dolayı bu sezon yüreğini sahaya koyan ve elinden geleni yapan, şu anda da puan durumunda çok iyi bir yerde olan bir ekip.
Başka bir birliktelik oldu artık orada.
Çok koşuyor.
Gönül birlikteliği de çok fazla.
Evet, yani aynen öyle. Fenerbahçe'nin tabii ki bu maçın favorisi olduğunu söyleyelim. Taraftarıyla, iç saha dış saha oyunu, o eski Kadıköy'ün gerçekten bir kale gibi olduğu dönemleri hatırlatan bir taraftar grubu ve maçın içinde yaşama hali var. Bu bir kere çok büyük avantaj.
Son olarak Daum 8'de 8 yapmıştı. İsmail Hoca onu egale etti.
Aynen öyle. İsmail Hoca rekorları hem egale ediyor hem kırmaya çok yakın. Ben bu maçın Fenerbahçe için tabii ki çok kolay geçmeyeceğini düşünüyorum ama kazanacağı fikrindeyim. Çünkü Kadıköy'de bu sezon bu oyun devam ederse belki maç kaybedebilir ama oyunu kaybettiği az maç olacaktır Fenerbahçe'nin. Bu önemli. Çünkü bazı maçları kaybedersiniz. Olur. Direğin içine çarpar. Eksik kalırsınız. O gün kötü gününüzde olursunuz ama kötü mücadele görmedik ve bu sezon çok görmeyeceğiz gibi geliyor. Sonuna kadar gitme ihtimali çok yüksek Fenerbahçe'nin. Yani Mayıs ayında şampiyonluğun güçlü adaylarından biri olacağını söyleyelim. Galatasaray'la beraber hangi takım araya girebilir? Beşiktaş tabii ki en güçlü aday. Adana Demirspor öyle. Trabzonspor şimdi Abdullah Hoca ile yeni bir yola çıkacak ama mesela Beşiktaş'ın bu hafta derbiyi kaybetmesi halinde Fenerbahçe kazanırsa 11 puana çıkıyor aradaki fark. Ya bu da çok çok büyük bir fark.
Makas çok açılıyor.
Yani Ekim ayında çok görülmüş bir şey değil bu. Dolayısıyla ben bu maçın formda oyuncularıyla Fenerbahçe'nin önde geçireceğini ama zevkli bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Yani Hatayspor tabii ki zorlayacaktır ama Fenerbahçe'nin kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğu fikrindeyim.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe, Erden Timur için TFF'ye başvurdu. Fenerbahçe, Erden Timur'un açıklamaları için TFF'ye başvurduğunu açıkladı. Fenerbahçe yaptığı açıklamada kulübümüz, geçtiğimiz günlerde bir televizyon kanalına konuk olarak katılan Galatasaray Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un ülkemizin futbol paydaşlarının başında gelen federasyonunuzun kurulları ile kulübümüz hakkında bir kısım mesnetsiz iddialarda bulunmasından dolayı Türkiye Futbol Federasyonu'na gönderdiği yazıda söz konusu iddialar ile ilgili soruşturma açılmasını talep etmiştir dedi. Fotomaç gazetesinin bugünkü haberine göre TFF Yönetim Kurulu Erden Timur'u TFF binasına çağırarak bir görüşme gerçekleştirecek. Eğer elinde bir görüntü var ise TFF yönetimi ile paylaşmasını talep edecek. Eğer böyle bir görüntü yok ise disiplin cezası verileceği söyleniyor. Fenerbahçe'de Guardiola etkisi. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal görev yapmadığı dönemde de çalışarak farkını ortaya koydu. Sarı lacivertli takımdan ayrıldığı ve boşta kaldığı bir senelik zaman diliminde ekibinden bir ismi Pep Guardiola'nın yanına İngiltere'ye yollayan Kartal, oradan gelen bilgilerle oyun tarzını oluşturdu. Kendisine 3 farklı dosya hazırlayan tecrübeli çalıştırıcı, Avrupa'da oynayacakları futbolu, Anadolu takımlarına karşı uygulayacağı sistemi ve derbi maçlardaki düzeni belirledi. Fenerbahçe'ye yeniden imza atınca da bunları uygulamaya geçti. İşte Kartal'ın Manchester City esintileri taşıyan değişimi. Becao ve Djiku ikilisini orta alana kadar çeken İsmail Kartal, takım boyunu kısaltırken sol bekte birebir Manchester City taktiği uyguladı. Geçtiğimiz sezon City'de sol bek olarak görev yapan Joao Cancelo, İngiliz ekibinde oyun kurucu rolündeydi ve sürekli driblinglerle ataklara destek veriyordu. Fenerbahçe'de Cancelo'nun görevi Ferdi Kadıoğlu'na verildi. Milli futbolcu orta sahanın merkezine kadar gelerek oyun kurmada kilit rol oynuyor. Fenerbahçe'de göze çarpan bir diğer özellik City gibi hızlı, dikine, direkt olarak atılan paslar. Sadece hücuma odaklanan sarı lacivertliler ileride çabuk oyunculardan çok Tadic, Szymański, İrfan Can Kahveci gibi teknik kapasitesi yüksek isimlerle bunu başardı. Kartal oyunu kurması için Szymański'nin geriye kadar gelmesini istemiyor. Rakip ceza alanına fırsat koşuları yapıp topla tehlikeli bölgede buluşmasını isteyen tecrübeli hoca bunda da şu ana kadar başarılı oldu. City'de De Bruyne ve Barcelona'ya gitmeden İlkay Gündoğan bu görevi üstleniyordu. Szymański şimdiden 8 gol, 4 asist yapmayı başardı. Fenerbahçe, tıpkı Manchester City gibi topu kaybettiği anda alanı daraltarak en az iki futbolcuyla prese başlıyor.
Topu geri kazanma süresinin çok kısalması ve bu pres gücü rakibe pozisyon vermemek adına da oldukça başarılı bir şekilde uygulandı. Sarı lacivertliler ligde son 3 maçtır gol yemedi. Yeni transfer Dzeko'nun sık sık oyun içine dahil olması ve kaçak oynamaması, pas istasyonu görevi görmesi İsmail Kartal'ın planlarından biri. İrfan Can Kahveci'nin de sağ kanatta sık sık içe kat ederek asistler ve goller atması Bernardo Silva oyununun bir parçası. Fenerbahçe'de sakatlık şoku. Milli aranın ardından Hatayspor'la karşılaşacak Fenerbahçe'ye kötü bir haber geldi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Sarı Lacivertlilerde Serdar Aziz sakatlandı. 32 yaşındaki futbolcu sakatlığı sonrası Cuma günü yapılan antrenmana katılmadı. Szalai Almanya'da aradığını bulamadı. Fenerbahçe'den Hoffenheim'a transfer olan Attila Szalai Almanya'da istediğini bulamadı. Almanya kariyerine kötü başlayan Szalai, sezonun ilk haftasında Freiburg karşısında kendi ağlarını havalandırmıştı. Bu maçta devre arasında kenara gelen 25 yaşındaki futbolcu ikinci haftada ise Heidenheim maçında şans bulamadı. Hoffenheim'da son dönemde savunma hattında yaşanan sakatlıkların ardından Szalai 21 Ekim'de Frankfurt karşısında forma şansı bulabilir. Fenerbahçe'de İsmail Kartal'dan konsantrasyon uyarısı. Trendyol Süper Lig'de milli araya namağlup lider giren Fenerbahçe'de şu anda tek gündem pazar günü Atakaş Hatayspor ile oynanacak mücadele. Her yaptığı konuşmada galibiyet serimiz 10'da 15'e 20'ye çıkmış, bu önemli değil. Biz maç maç yolumuza devam ediyoruz diyen teknik direktör İsmail Kartal, oyuncularıyla yaptığı toplantılarda da konsantrasyon ve rehavet uyarısı yaptı. Milli arada Hatayspor'un bu sezon yaptığı bütün maçları tekrar tekrar izleyen tecrübeli çalıştırıcı adeta rakibi ezberledi. Kartal oyuncularıyla yaptığı toplantılarda ise Hatayspor Süper Lig'in 3 namağlup takımından biri. Volkan Hoca takıma iyi futbol oynatmasının yanında Fenerbahçe'yi de yakından tanıyan biri. Milli ara dönüşleri her takım için, her oyuncu için zordur. Bu yüzden sizden Hatayspor maçına odaklanmanızı ve sahaya yüksek konsantrasyonla çıkmanızı istiyorum dediği öğrenildi. Hem Süper Lig'de hem Avrupa'da oynadıkları bütün maçları kazandıklarını ve 16'da 16 yaptıklarını öğrencilerine hatırlatan Kartal, galibiyet serisinin üzerlerinde baskı oluşturmaması gerektiğini de vurguladı. Sarı lacivertli takımın teknik patronunu bu konuda ise şu ifadeleri kullandı. Kazanarak devam etmek bizim için çok önemli. Ben size güveniyorum. Galibiyet serisini düşünmeyin, sadece maça odaklanın. Hatayspor'u yenelim ve tribünleri doldurup bize destek veren taraftarımıza güzel bir galibiyet daha armağan edelim.